Herkese merhaba, T R K Sırlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlere oksel bir haberle geldim. Kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videomu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Son zamanlar ne en parlak Y L D zılarından Deniz Can Akdağ. Hem kariyeri hem de zel hayat ile dikkat ekiyor. Özellikle Miray Daner ile Yayad A A K hikayesiyle ne kavuan Deniz Can Akdağ. Bu kez bir haberle daha gündemde. Deniz Can Akdağ, uzun süredir birlikte olduğu sevgilisine unutulmaz bir evlilik teklifi yaptı. Peki Deniz Can Akdağ neden Talya'yı seçti? A T. Bu harika teklifin detaylar ve Deniz Can Akdağ ne romantik hikayesi. Deniz Can Akdağ ve Miray Daner'in A A K, setteki dostluklar ne tesine gerek. İlyakiye D N T. Kili, birlikte olduklar süre boyunca birbirlerine duyduklar sevgi ve bağlılıkla dikkat etti. İftin sevgisi, sosyal medya hesaplarında paylaştıkları samimi fotoğraflarla daha da gelendi. Deniz Can Akdağ Miray Daner'e olan sevgisi hayranlar arasında B Y K ilgi uyandırdı. Aklar N N her amas inda birbirlerine destek oldular ve her zaman birlikte grenmeye gösterdiler. Deniz Can Akdağ evlenme teklifinde neden Talya'yı seçti? Ki hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle tanınırken aynı zamanda romantik bir atmosfer sunması ile de tanınıyor. Deniz Can, Miray Daner'in bu romantik destinasyona olan hayranlığı biliyordu. Ve bu yüzden bu tercihi yaptı. Talya, özellikle Toskana ve Roma gibi ehirleri A A K anlar yağmak iyi mükemmel yerler sunuyor. Evlenme teklifinin yapıldığı yer de tam olarak bu romantik atmosferi yansıtıyordu. Deniz Can, muhteşem manzaral bir tepeden G N Batman'e izlerken Miray Daner'e evlenme teklif etti. Bu an hem Miray Daner hem de Deniz Can in unutulmaz bir an olarak hafızalara kaydedildi. Deniz Can, evlenme teklifinin detaylar ne zenle planlat. Celik.